Avrupa'da bir tır günde 9 saate kadar çalışabilme şansına sahipken Amerika'da bu süre 14 saate kadar çıkabiliyor. Bu duruma neden olan en temel sebeplerden biri Amerikan eyaletleri arasındaki uzun ve yorucu yol mesafeleri, diğeri ise dünyanın büyük bir kısmına nazaran daha yoğun geçen ticari faaliyetlerin sürdürülmesi diyebiliriz. Amerika'da günün büyük bir bölümünü tırlarında geçiren şoförler için tır kabinleri oldukça önemli bir yere sahip. Yasal çerçevelerle birlikte burunlu tasarımın bir diğer avantajı da tam da bu noktada doğuyor. Kabin genişliği ve rahat bir sürüş deneyimi. Burunlu tırlar Avrupa tırlarının aksine ön tarafına yerleştirilen motorlar sayesinde hem daha sessiz bir sürüş deneyimi hem de daha geniş bir yaşam alanı sunuyor. Avrupa'da ise daha kısa sürüş rotaları ve çalışma saatlerinin sınırlı olması sebebiyle tırların tasarımındaki öncelikli amacın şoförün konforundan ziyade aracın ve yapılan işin verimliliğini artırmaya yönelik olduğu anlaşılıyor.